Evet arkadaşlar, bilgisayardan YouTube'a girerek e, size kanalımı göstereceğim. E, lütfen izleyin arkadaşlar. E, hemen göstereceğim diye geçmeyin. Size videoda izleteceğim. Hemen giriyorum YouTube'a. Eğlence zamanı yani arkadaşlar. Şimdi YouTube'dan arkadaşlar e, buraya yazıyoruz. Arkadaşlar buraya yazın. Ronaldo Ronaldo La Ronaldo ve La V R yazdık. Ronaldo ve ceza fark var ve sus pus. Evet arkadaşlar, açtık. Ee, hemen şu çıkan video. Zaten şurada da yazıyor küçük bilgiler, kısa bilgiler. Hemen giriyorsunuz arkadaşlar. Burada benim çektiğim bir video var. Burada abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bir kişi kanalıma abone olmuş. Ee, birisi abone olmuş ama kimin ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel videolarım var. Hemen şuradan küçük bilgiler, kısa bilgiler. Evet arkadaşlar, e, kağıt nasıl uçurulur videomu. <laughs> O birazcık komik oldu ve saçma oldu. Yarışçı araziye kayıt. Onu izleyebilirsiniz. Şurada mutlaka izleyin Google hakkında. E, çok güzel bir şeyler var. Arkadaşlar bunu ben koymadım. Ben bunu beğenmiştim. Yani e, kardeşim bilgisayardan bir şey izlemişti. Onu beğenmişti benim kanalım üzerinden. Eskiden Yap Yapı'da izliyorduk. Artık izlemiyoruz arkadaşlar. Rey Mysterio hayranları. Alın size. Puyaka puyaka six one nine.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeter sanıyorum. Ee, bu videoyu yükleyen arkadaştan da özür dilerim. Azıcık videosunu kopya gibi oldu. Ee, ama bir izletim dedim yani, kusura bakmasın. Kim yüklemiş? Ha. Ee, evet arkadaşlar. Kanalım çok güzel arkadaşlar ya. Ee, buradan şimdi size e, komik videolar izletelim. Azıcık gülün yani. Ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar yani. Çok önemli yani. Komik buz kazaları arkadaşlar. Arkadaşlar aralarında çok süperler var ya. Evet, bir yerleşelim. Onu da azıcık kaldıralım. Okey. En baştakini siz de izleyin arkadaşlar. Gerçi ben şimdi izletiyorum da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
It's like the best film ever.
Bu çok saçma.
Oh, on film.
He's going! He's going! Oh yeah!
Evet arkadaşlar, başka kazalar da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu kadar video yeter herhalde. Umarım güzel beğenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.